Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Önüne bassana lan.
Kardeşim kusura bakma, dalgınım biraz ya.
Sana diyor. Bir de umursamıyor şuna bari.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Geç amcacım geç. Hala dışarıda mı? Bu insanlar niye sokakta mesela? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Hani Ay bırak 65'i be!
Bak 65 yaş üstü.
Binlerce insan sokakta yürüyor. Bunlar çalışmıyorlar. Biri bunlara çare bulsun artık!
Ya sen geri zekalı mısın?
Ki bu arkadaşa bir şey yedirip içir.
Hayırlı cumalar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birisine aşık oldum.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolandı.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
Lan sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Kuşlarda bulunan katı veya konsada denen öğütücü mide.
Bir harf alsam hatırlarım.
Alınız. Katı, katı da derler. Konsa, onu ben de yeni duydum açıkça söyleyeyim.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Çok...
Dilinizin ucunda.
Evet.
Zaten T'si Ş'si geldi ya, sonrası ek.
Bir harf daha alayım. Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha. Allah korusun.
Bir harf daha alacağım.
Neyse ki.
Taş.
Taşlık efendim. 200 puan değerinde.
Bak anasını satayım. Kerhaneye dönmüş. Veren verene ya.
Oğlum korkmayın lan, doğalgazcıyız biz, polis değiliz.
Yalnız bak benim için fesat ha.
Hey, what's up everybody? This is
Topottan.
Burada iki tane kız görüyorsun, götün başına oynuyor.
De küfür edecek misin?
Sen okula gitmiyor musun?
Arabaya binin şimdi götüreceğiz.
Arabayla mı gideceğiz okula?
Biz bu çocuğu alıp götürelim ya.
Sen bizle gitse. Efe.
Bu ses nereden geliyor?
Senin de bizle git. Tamam mı?
Hadi amına koydum yürüyeceğim de.
Gel işte şerefsiz.
Şerefsiz götünden siktirin bu.
Sikeceğim onun da derdini ha.
Enough with your fucking problems.
Oh my God. No, y'all want to see that.
Oğuzu billahi mineşşeytanirracim.
Bitirin efendim şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte neyse. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım?
Ne oluyor amına koyayım?
Bana 8 kişi dövdü.
Biz de sen yolun kenarında görünce orospu sandıydık. Ortam bunlarca güldü sana.
Diyor abi Sivas'a bir şey denilmez. Sivas'a bir şey diyecekse gizli gizli söylesin abi. Ortalıkta söylerse leş olur. Şimdi bir de abi ben buradan bizim Kangal'daki arkadaşlara da sesleniyorum. Beyler bakın burada Sivas'a bir şey diyorlar ha. Hadi ola.
O sanayiye kötürsem seni beyninde meme var diyecekler. Meme beyinli.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo hayatım yalan ben.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?